Mental gücü etkileyen şeyleri sıralıyoruz. Yorumlarda zihinsel sağlıkla ilgili video istemiştiniz. O yüzden bu video sizler için. Efsanevi ve mükemmel arttıranlar, kötü ve çöp ise azaltanlar olarak düşünebilirsiniz. Mental sağlık muazzam önemlidir. Unutmayın, şu an dikkatinizi çekmek için milyon dolarlık projeler yapılıyor. Çünkü her şey zihninizi etkilemekle başlar. Sosyal medya saati. Çağımızda bu kadar mental sağlık probleminin artmasının büyük bir sebebi aslında telefon ve sosyal medya. Bununla ilgili araştırmalar ve deneyler var. Mutlaka görmüşsünüzdür. Görmeseniz dahi kendiniz tecrübe etmişsinizdir. Sınav dönemi ya da bir iş, proje için hazırlanırken telefon saatini azaltırız. Bu sayede odaklanmamız artar. Bu gerçekten de doğrudur. Beyni sürekli sosyal medya ile meşgul etmek bizi başkalarıyla kıyaslamaya iter. Dolayısıyla bu sizi kötü olarak etkileyebilir. Ya da Shorts, TikTok gibi kısa süreli videolar sizin odak sürenizi azaltabilir. Ancak bunu verimli olarak kullanmak da mümkün. Örneğin uzun süreli podcastler izlemek ya da kişisel gelişiminize katkı sağlayacak videolar izlemek de faydalı olabilir. Yine de bence bunu farklı yollarla yapmak daha mantıklı çünkü şu an dikkat döneminde yaşıyoruz. Kötüye koyacağım çünkü eğer mental olarak güçlü biri olmak istiyorsanız sosyal medyayı neredeyse hiç kullanmamanız gerekiyor. Meditasyon. Evet, bununla ilgili zaten onlarca araştırma var. Meditasyon zihinsel sağlık için yapabileceğiniz en iyi şeylerden. Nefesin ve derin sakinliğin verdiği güç bambaşka hissettirir. Bunun kişisel örnekleri de var. Örneğin kendimden örnek vereceğim. Meditasyonu ben de bir süre düzenli olarak yapmıştım. Amacım odağımı geliştirmek ve negatif düşünmemi engellemekti. Ciddi anlamda fark oldu. Ancak bu fark bir anda olmadı. Neredeyse birkaç ay her gün düzenli olarak yaptıktan sonra zihnim açılmaya ve birazcık daha mentalimin düzelmeye başladığını gördüm. Marcus Aurelius'u tanıyanlar vardır. Kendisi Roma İmparatoru ama aynı zamanda meditasyon ve derin düşünceye karşı ışık bir insan. Keza meditasyon sadece nefes egzersizi değildir. Bir kağıt alıp sessizlik içinde kendi düşüncelerinizi kaleme almak da meditasyondur. Tıpkı Roma savaşçısı ve İmparator Marcus Aurelius gibi. Denemenizi öneririm. Efsanevi. Kitap okumak. Kitap okumak ve meditasyon aslında inanılmaz yakın. Çünkü ikisine de baktığınız zaman aynı döngü içerisinde ilerliyor. Diyelim ki elinize bir kitap aldınız ve ilk sayfasındasınız. Bir süre okudunuz ama odağınız gitti ve tekrar başa başladınız. Ya da kaldığınız yere odaklandınız. Bu sürece odak döngüsü deniyor. Hiper odaklanma videosunda bahsetmiştim. Aynı döngü meditasyonda da var. Önce nefes alarak sakinleşmeye çalışıyorsunuz. Ardından farklı bir düşünce aklınıza geliyor ve odağınız bozuluyor. Tekrar odağa dönüyorsunuz ve kaldığınız yere odaklandınız. Ancak kitap okumanın mental için ayrı avantajları var. Çünkü okuduğunuz kitaba göre serotonin gibi mutluluk hormonlarınızı da tetikleyebilirsiniz. Okuduğunuz kitabın konusuna size hissettirdiği duygulara göre. Eğer kitap okuyanlarınız varsa eminim bazı kitapların hayat değiştirici olduğunu fark etmiştir. Ancak olay mental sağlık olduğu için meditasyon kadar efektif değil bence. Mükemmel. Malum içeriği izlemek mental sağlık için yapabileceğiniz en kötü şeydir. Bunu binlerce gençle deneyleyerek kanıtlandığını daha önce anlatmıştım. Araştırmaları da ekrana koyacağım. Bakın, malum içeriğin zararlarını say say bitmez. Sadece mental sağlığınızı değil, depresyonunuzu arttıracak, odaklanmanızı bitirecek, ilişkilerde problem yaşamanızı sağlayacak, hatta uzun vadede cinsel hayatınızı bile yok edebilecek. Dikkat döneminde yaşıyoruz. Sizin dikkatinizi çekmek için Bu projelerin amacı sizin dikkatinizi çekerek para kazanmak. Çünkü her şey dikkatinizi çekmekle ilgilidir. Bu tarz şeylere enerjinizi vermeyin. Hatta bunları düşman belirleyin. Aksi takdirde mental sağlığınızı toparlayamayacaksınız. Çöp. Toksik ilişkiler. Galiba mentali en çok olumsuz etkileyen şeylerden biri bu olabilir. Sürekli kavga, sürekli stres, sürekli sizi üzen bir insanla aynı ortamdaysanız bu illa sevgiliniz olmak zorunda değil. Başkası da olabilir. O zaman o mentali korumak çok zor olacaktır. Stres ve kaygı mental sağlığın baş düşmanlarından arkadaşlar. Siz ne kadar kendinizi strese sokacak insanlarla çevrelersiniz, o kadar mentaliniz bozulmaya müsait olacaktır. Tabii ki bundan kurtulmak her zaman kolay değil. Bu kişi bazen ailenizden biri olabilir. Burada tepki gücü, yani bir olaya ne kadar tepki verirseniz o kadar etkilenirsiniz. Hatta travmalar da bu tepkilerden doğar. Ne demek istiyorum? Diyelim ki bir aile bireyiniz size ciddi anlamda kızdı ve size üzecek şeyler söyledi. İki kişiye örnek alacağız. Ayşe bu tepkiye inanılmaz üzüldü. Bağırdı, hırçınlaştı, küfürler etti, odasına çekildi ve ağladı. Ayşe'nin bu tepkisi ona travma yarattı. Ki travmalar ileride bize ciddi sıkıntılar yaratacak. Şimdi aynı olayı farklı kişi olarak Ali'ye örnek alalım. Ali de bu sözlere üzüldü ancak tepki vermedi. Büyütmedi, içine attı ve geçti. Odasına geçip umursamadan kitap okumaya devam etti. Ali bunu travma olarak almadı ve daha az etkilendi. Dolayısıyla stres seviyesi Ayşe kadar yükselmedi. Bu yüzden tepki çok önemli. Hatta tepkiyi direkt tier liste ekledim. Toksik ilişkiler çöp ama tepki mükemmel. Hayatta her şey verdiğiniz tepkilere ve perspektiflere göre değişiyor. Toksik ilişkiler ne kadar kötüyse insan ilişkileri mükemmel. Hiç sevilen kadınların daha da güzelleştiğini gördünüz mü? Ya da sevilen, saygı duyulan erkeklerin daha başarılı ve daha iyi gözüktüğünü gördünüz mü? Bunun sebebi iyi insan ilişkilerinin mental sağlığa çok iyi gelmesinden kaynaklanıyor. Biz erkekler kötü bir olay yaşadığımızda çoğunlukla ne yapıyoruz? Agalarla vakit geçiriyoruz değil mi? Ya da kızlar aynı durum olduğunda arkadaşlarıyla dedikodu yapıyor. İki türlü de aslında bu durum onlara iyi geliyor. Çünkü bizler sosyal varlıklarız. Dolayısıyla iyi insan ilişkileri önemli. Supplement ve uyku. Bence listenin başına bu geliyor. Konu mental sağlık olduğunda bana sorarsanız birinci sırada bunlar var. Uykunuz az ve kalitesiz olduğunda siz ne yaparsanız yapın mental sağlığınız düzelmeyecek. Kolay kolay düzelmeyecek. Çünkü uyku direkt hormonlarla bağlantılıdır. Supplement konusuna gelecek olursam omega üç ve magnezyum o kadar etkili ki depresyonda kullandığınızda sizi yoran ilaçlardan kat ve kat faydalı. Omega üç ve magnezyumun mental etkisi hakkında Instagram'da araştırmalarla video yapmıştım. Merak edenler oraya bakabilir. Özetle bu iki supplement mental sağlık için birebir ama tek bu supplementler mi geçerli? Hayır. Supplementleri sıraladığım videoda mental etkileyen tüm supplementler sıralaması da yapacağım. Uyku için zaten çok fazla konuştum. Gerek Instagram'da gerek burada bazı videolarda bahsettim. O yüzden üstüne daha çok değinmeyeceğim. Ancak kaliteli uyku mentaliniz için bir numaradır. İnanç. İlla bu din olmak zorunda değil. Yani din de olabilir. Ancak farklı bir ideoloji de olabilir. Bir felsefi akım da olabilir. Hiç fark etmiyor. Herhangi bir şeye inanmak, bağlanmak sizi manevi anlamda güçlendirir. Örneğin Müslümansanız İslam'da teslimiyet vardır.
Allah'a teslimiyet, büyük bir güce kendinizi teslim etmek size huzur verir. Ya da bir ideoloji olarak kendimden örnek vereyim. Maskülen bir erkek olmayı, onurlu ve erdemli olmayı, iyi kalpli ama güçlü bir erkek olmayı benimsemiş birisiyim. Düşünceye, ideolojiye göre yaşamak, çalışmak, gelişmek bana ilham veriyor. Ya da bir idolünüz olabilir. Hayatta ona benzemeye çalışabilirsiniz. Bu da yine size ilham ve mental sağlığınıza iyi gelecektir. İnanç ve mental sağlık insan için çok önemli bir etkendir. Mükemmel. Soğuk duş. Tamamen zamana göre değişir. Spor sonrası almak sizi kötü etkilerken sabah kalkar kalkmaz soğuk duş almak dopamin yönünden sizi olumlu etkileyecektir. Ancak mental sağlık anlamında sizi meditasyon, kitap okumak ya da spor yapmak kadar efektif bir katkı sağlamayacak. Size motivasyon verebilir, disiplin verebilir ancak depresyonunuzu yenecek kadar güçlü olamayabilir. Orta. Sigara ve alkol. Bunun nereye ait olduğunu biliyorsunuz. Tabii ki kötü etkileyecektir. Çoğu insan çıkıp şunu diyebilir: Ama sigara benim stresimi azaltıyor. Ya da işte alkol depresyonuma iyi geliyor. Hayır, bu bir bahanedir. Ne sigara sizin stresinizi azaltır ne de alkol sizin depresyonunuzu yener. İkisi de beyninizi uyuşturur. Uzun vadede ikisi de mentalinizi kötü etkileyecektir. Sigaranın zaten kortizol yani strese kötü geldiğini biliyor olmanız lazım. Sürekli şikayet etmek. Stoik ve maskülen erkek olmak adında video yapmıştım. İzlemediyseniz onu mutlaka izleyin. Orada şikayet etmenin sizi ne kadar kötü etkilediğini anlatmıştım. Örneğinde Ali ve Ayşe'yi düşünün. Ayşe'nin şikayet eden hali Ayşe'de travma bıraktı. Ali şikayet etmeyip umursamadığı için onu etkilemedi. Sürekli şikayet etmek bilimsel olarak da biliyoruz ki zihninizi negatif olarak etkiler. Yani karamsar bir beyne sahip olmanıza sebep olur. Bunun zıttı olan minnettarlık ise tam tersi hem mental sağlığınızı hem mutluluğunuzu arttırır. Şikayet ederek yaşamaktan kastım hakkınız gerektiğine savunmamak değil. Sürekli bir bahane bulmak, sürekli kurban zihninde olmak, sürekli negatif bakmaktır. Bu şekilde yaşamak sizin beyninizi resmen çürütür. Çöp. Bence az çok her şeye değindik. Umarım bu sıralama size ilham olmuştur. Bir sonraki sıralama fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Oraya bakıyorum. Onurlu ve güçlü kalın.